Evet arkadaşlar, yirmi altı Kasım iki bin on dört saat onu on geçe yapılan TEOG sınavının matematik sorularına kısaca şöyle bir göz atalım. Bundan sonra da soruları teker teker çözelim. Matematik sorusu hakkında değerlendirmeye baktığımızda birinci soru sıfır beş üzeri dört. sıfır beş, sıfır nokta beşi beş bölü on yazarsınız. Sadeleştirme yaptığımızda bir bölü iki, bir bölü ikinin dördüncü kuvvetini aldığımızda soru rahat şekilde çıkacaktır. Dördüncü soruya sıfır yirmi beş, yirmi beş bölü yüz, beş, o da beş bölü on olarak çıkar. yüz doksan altıda yüz doksan, bir nokta doksan altı, yüz doksan altı bölü yüz olarak yaparız. Ee, on dört bölü ondan toplar tekrardan ona böleriz. on beş ile yetmiş beş arasında kaç tane kare, e, tam kare vardır diyor. Bunu on, teker on beş ile yetmiş beş arasındaki tüm sayıları teker teker denemek yanlış olur. Yani on altı neyin karesi? dördün karesi tamam. on yedi neyin karesi bilmiyorum. on sekiz bilmiyorum. on dokuz. Bu şekilde çözüm hem uza-, çok uzatacaktır hem de yanlıştır. Biz en küçük sayıdan bir, iki, üç, dördün karesini alarak, e, çözebiliriz. üçün karesi dokuz olmaz. dördün karesi on altı olur. beş, altı, yedi, sekiz, sekizin karesi altmış dört olur. dokuzun karesi seksen bir, seksen bir olmaz. Ee, dört ile sekiz arasındaki ve onlar da dahil tabii. Kaç tane varsa onları soruyor. Beşinci soru bin yirmi dört, bin yirmi dört ikinin kuvvetidir. Yalnız dördün de kuvveti olabilir. Yani A şıkkı, D şıkkı da olma ihtimali var. A'da, A ve D'de dört ikinin ikinci kuvvetidir. ikinin karesidir. ikinin karesi şeklinde yazdığımızda eksi iki üzeri on, bu da iki üzeri eksi on olarak geçer. Yalnız bu paydada yazılmıştır. Buna paya, bunu paya çıkardığımızda negatif olacağı için bu olmaz. Ve ikinin karesi <coughs> olduğu için de bu da olmaz. Ya budur ya budur. Küçük bir hesapla çıkarılabilir. Birbirini ötelemesi diyor. Burada şunu demek istiyor. Mesela A şıkkını eline aldığımızda şu H, H'ın yansımasını alıp ötelemesini yapacağız. Ve şuradaki H'ın da yansımasını alıp ötelemesini yaptığımızda ikisi de aynısını vermesi gerekiyor. Yani üstteki H'ın yansımasını alırsak şurada çıkacak. Bunu sağa doğru ötelemiş oluyoruz. Ötelediğimizde iki birim ötelediğimizde bu oluyor. Bunu Alttaki açının yansımasını aldığımızda üstteki dört kare doğru. Bunu da sola doğru iki birim ötelediğimizde birbirini veriyor. Sormak istediği bu zaten. Altıncı soru grafik sorusu. Grafikler genelde kolaydır. Ee, basit şekilde yapılabilir. Ufak tefek hesaplarla. Ama öğrencilerimiz en çok yanıldığı, hata yaptığı sorudur genellikle grafik soruları. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgenden alan en büyüktür. Biliyorsunuz dikdörtgenin ikişer kenarı birbirine eşit oluyordu. A, A kenarı, B, B kenarı. Bunların çarpımı, çarpımı hangisi en büyüktür diyor. yedi çarpı üç, kök yedi çarpı üç kök yedi. Kök yediler, kök yedi ile kök yedinin çarpımı yedidir. yedi kere üç yirmi bir şeklinde bir hesap yapılarak kolay şekilde bulabilir, bulabiliriz. Ondan sonra bir artı kök yirmi ile hangisi toplanırsa tam sayı, sayı verir. Şunun negatifi arkadaşlar. Eksi kök yirmi. E, bunu eksi kök yirmi ile toplamamız gerekiyor. Eksi kök yirmi de hesap yapıldığında bunlardan biri çıkacaktır. üç üzeri on iki adet cevizi dokuz kardeş aralığında paylaşıyorsa bu her kardeşe kaç tane ceviz düşer? üç üzeri on ikiyi dokuza böleceksiniz. üç üzeri on iki dokuz da üçün karesidir. üç üzeri on iki bölü üç üzeri kare. üç üzeri iki. Sonuca bakacağız. Ona göre bir sonuç çıkacak. Uranüs gezegeninin güneşe uzaklığı buymuş. Bu uzaklığın bilimsel gösterimi şunlardan hangisi, hangisi bunu ifade ediyor? Tabii ki şu sayıyı yazarız. Yanına nokta, yani nokta çarpımı olarak gösterilir. Çarpı <coughs> on üzeri on üzeri on her zaman vardır. Üzeri kaç? Üzeri burada kaç tane sıfır varsa onu yazarız. üç, altı, on üzeri altıdır. iki bin sekiz yüz yetmiş bir çarpı on üzeri altı şeklinde yazılabilir. Uzunluğu seksen kök seksen olan bir tel kök beşe bölündüğünde uzunluğu beş santimetre uzunluğunda eş parçalara ayrılırsa kaç parça elde edilir? Kök sekseni kök beşe bölerseniz sonuç çıkar. Burada e, soru işareti gelen yerde kaç tane çember olması gerekiyor? Birincide bir çember, <coughs> ikincide beş çember, üçüncüde bakın bu beş çemberi her, her sonraki adımda önceki adımdaki çemberi bir sonraki içine bırakıyor. Bakın bir tane çember oluşturuyor. Bunu alıp bunun içine bırakmış. dört tane bırakıyor. Çünkü birincide dört tane bırakmıştı. Yani bunun toplamda yirmi bir tane çember var. Buraya bir çember çizeceksiniz. Bu yirmi bir çemberden de dört tane içine <coughs> yerleştireceksiniz. Toplamda kaç tane çember olduğunu bulmuş olacaksınız. A B C'de paralel kenar dört birim sağa beş birim yukarı ötelendiği zaman e, şu, şunların hangisi yeni oluşan şeklin köşesi değildir diyor. Bunu arkadaşlar dört sağa beş yukarı. Mesela B'yi öteleyelim. <coughs> B'yi dört birim. bir, iki, üç, dört. Şuraya geliyoruz. Ee, şu noktaya ikiye değil noktaya geliyoruz. Noktayı da beş birim yukarı çıkardığımızda buradan bir, iki, üç, dört, beş. Buraya en son hali burada. Şu e, slash'ın gösterdiği, gösterdiği yerde. Bu da birin bir virgül üç oluyor. Şunu sağlıyor yani. Diğer dört, dört <coughs> harfi aynı bu şekilde yerleştirerek sonuca ulaşabiliriz. Bir karenin kenarı alanı o kenar uzunluğu on iki santimetre on sekiz bir karenin alanı kenar uzunluğu on iki ve on sekiz olan bir dikdörtgenin alanı eşitmiş. Tamam, dikdörtgenin alanı bulursun. Kare de zaten iki tüm a, kenarlar eşit olduğu için iki kenarın çarpımıdır. Oradan hesabını çıkarırız. Buradan da karelerin iki tane kare var. Bir içte bir de dışta alanları verilmiş. A K'yı sormuş. yirmi beştir, yani şu köşeyle K D ile D M'nin çarpımı yirmi beştir. A çarpı A yirmi beş olur ve B desek B çarpı B yüz altmış dokuzmuş. Yani e, şu küçük karenin yirmi beş olması için alanının iki kenarın çarpımı yirmi beş olması lazım. O zaman kenar her biri beş olması gerekiyor. Aynı şekilde büyük kareyi de buluruz. Büyük kare tamamını bulmuş oluruz. Küçük kareye çıkardığımızda A K'yı bulmuş oluruz. Zor bir şey değil, gayet basit. İfadesini aşağıdakilerden hangilerine eşittir? Bunu da direkt ikinin üçüncü kuvvetini, üçün ikinci kuvvetini alıp çarparak bir sonuca ulaşabilirsiniz. Ya da daha başka yöntemle şu iki üzeri üçü iki çarpı iki üzeri iki şeklinde yapıp sonra bunu da eşitlersiniz. iki çarpı iki üzeri altı, altı üzeri iki şeklinde bir sonuç çıkabilir. İşte sonucu kaçtır diyor. İsterseniz çarparsınız ama burada sadeleştirme olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü dört ile iki, dört ile ikiler sadeleşiyor. Bakın pardon, dört ile altılar her ikisi ikiye bölünüyor. Sadeleştirme için iki, iki, iki kalıyor. altı da üç, üç, üç kalıyor. Yani şöyle bir şey çıkması gerekiyor hesapla. Bir karınca kök yüz seksen metrelik bir yolun kök yüz yirmi beş metrelik kısmını yürümüş, geriye kaç metre kalmıştır? Bundan bunu çıkaracağız. Yalnız bu şekilde çıkarma olmayacağı için mecburen önce kök içine çıkarıyoruz. Arkadaşlar kök yüz seksenden kök yüz yirmi beş çıkmaz. Mecburen kök dışına çıkaracağız. Büyük ihtimalle kökler aynı olacak. Ve tam sayı kısımlarını birbirinden çıkaracağız.